Merhaba. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Yalçınkaya kararından sonra Türkiye'deki yargı mercilerinin nasıl bir tutum izleyecekleri ve şimdiye kadarki süreçte e, sergileye geldikleri yaklaşımı değiştirip değiştirmeyecekleri merak konusuydu ve bununla ilgili gelişmeler bu merakla takip ediliyordu. Ve Yalçınkaya davasına bakan mahkemenin karar sonrası sergilediği tavır ve konuyu on iki Eylül ile ertelemesi yine bu noktadaki tereddütleri, istifamları artırmış ve direnme, zaman kazanma, sürüncemede bırakma tavrının devam ettiğinin bir örneği olarak yorumlanmış, tepkiyle karşılanmıştı. Ama bu süreçte verilen, malum davalarda verilen mahkumiyet kararlarının büyük bir çoğunluğunun onandığı adres olarak Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, eski on altıncı Ceza Dairesi'nin Yalçınkaya kararı çıktıktan sonra o karara atıf yapmadan vermiş olduğu kararların bir çetelesi çıkarılmıştı ve bunlarla ilgili bir yayında yapmıştık daha önce. O çeteleye göre, o listeye göre Yalçınkaya kararına atıf yapmadan üçüncü Ceza Dairesi mahkumiyet kararlarında bozma ve beraat kararlarında da onama şeklinde vermiş olduğu kararlar çok ciddi bir artış göstermiş. Ve bu Yalçınkaya kararının dolaylı etkisi olarak yorumlanmıştı. Yalçınkaya kararından sonra artık eski kriterlerin geçerli olmadığı A İ M kararıyla tescil edildiği için o kararlar, o kriterler ıskartaya çıkmış ve onlar üzerinden verilen mahkumiyet kararlarının hukuksuzluğu ayan beyan ortaya çıkmıştı. Şimdi bu noktada çok önemli bir gelişme daha oldu geçtiğimiz günlerde. Şöyle ki Doktor Gökhan Güneş'in paylaşımından aktaralım. Yalçınkaya kararından sonra ByLock iddiası ve tanık beyanıyla verilip Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi tarafından onanan bir dosyayla ilgili olarak Yalçınkaya kararı emsal kabul edilmiş ve emsal kabul edilerek Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan karar düzeltme talebi kabul edilmiş ve dosya kararın düzeltilmesi, bozulması talebiyle Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne gönderilmiş.
Burada kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı var. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin vermiş olduğu kararla, ama daha sonra Yalçınkaya kararının emsal kabul edildiği belirtilerek verilen bir karar düzeltme talep dilekçesi Cumhuriyet Başsavcılığı, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kabul edilmiş ve o söz konusu daha önceki kesinleşmiş olan kararın bozulması talebiyle tekrar o daireye gönderilmiş. Demek ki burada çok önemli bir e, içtihat, karar, e, yorum değişikliği söz konusu ve bunda da belirleyici olan faktör e, Yalçınkaya kararı. Ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı diyor ki bu karar bozulsun. Eğer daire buna itibar etmezse Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na gitsin konu. Gökhan Bey diyor ki karar çıktığı zaman tekrar bilgilendirme yapılacaktır. Konu takipte. Evet, bu Yalçınkaya kararı sonrasında o kararı milat kabul ederek, emsal kabul ederek yapılan bir karar düzeltme talebinin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kabul edilmesi. Yani burada altı çizilerek üzerinde durulması gereken önemli gelişme bu ve bundan sonra da benzer davalarda benzer gelişmelerin olması tabii ki beklenir. Ve bu noktada Gökhan Bey'in hep tekrarladığı bir şey, burada da yazmış. Hep söylediğimiz gibi Yalçınkaya kararı bir milattır. Bu kararı kimse görmezden gelemez ve mutlaka gereği yapılacaktır. Kısa bir süre içinde kararın somut yansımalarını göreceğimizden eminim. Yazdıklarımız şimdiye kadar olması gereken ve nihayetinde olacak olanlardır. Bu nedenle sonuna kadar hakkınızı arayın. Gerekirse tek tek de olsa son mağdur hakkını alıncaya kadar mücadeleye ve sizlere her türlü hukuki desteği vermeye devam edeceğiz. Ve sonunda da diyor ki lütfen aşağıdaki dilekçeleri kendinize uyarlayarak yeniden yargılama ve karar düzeltme taleplerinde bulununuz deyip onun linkini vermiş. O örnek dilekçelerin. Şimdi bu gösteriyor ki hep baştan beri ifade edildiği üzere, bizim de tekrar tekrar üzerinde durduğumuz üzere Hukuk mücadelesi çok ısrarlı bir takip gerektiriyor. Hele bu zorlu süreçte ve şimdiye kadar yapılan hukuksuzlukların ve yol açtıkları mağduriyetlerin ila nihaya bundan sonra da devam etmemesi için bu mücadelenin mutlaka asla yılgınlığa düşmeden devam ettirilmesi gerekiyor. Ve bu noktada Yalçınkaya kararının çok önemli bir milat olduğu gerçeği karşımızda duruyor. Ve buna karşı Türk yargı mercilerinin ila nihaya direnebilme imkanı kesinlikle yok. Ki Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kesinleşmiş, onanmış bir karar için yapılan başvuru üzerine karar düzeltme talebinde bulunma noktasına gelmiş olması, nihayet Yargıtay cenahında da A İ H'in Yalçınkaya kararına uyum işaretlerinin kendisini göstermeye başladığını ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu kurumsal anlamdaki adım çok önemli ve bu açılan yoldan devam etmek gerekiyor. Ve uygulamaların, hukuksuz kararların, mağdurlarının tamamının bu noktada işin takipçisi olması çok önemli ve bununla ilgili olarak Gökhan Bey gibi hukukçular hep ifade ettikleri üzere bütün mağdurların yardımcısı olmaya hazır olduklarını ifade ediyorlar ve bu mücadelede hakikaten zaten uzman desteğine ihtiyaç var. Mağdurlar tabii ki işin teknik taraflarını ve nereye, nasıl, ne şekilde başvuru yapabileceklerini bilemezler ama bu noktada gönüllü olarak herhangi bir karşılık beklemeden bu mücadeleye destek vermeye hazır olan hukukçular var ve onların gösterdiği yolda, onların rehberliğinde ve yardımlarıyla her bir mağdurun hakkını araması gerekiyor ve bundan sonraki sürecin hukuka uydurulması, hukuka uygun hale gelmesi açısından bu mücadele kararlılığı son derece hayati bir önem taşıyor. Kurumsal anlamdaki inatlar artık kırılıyor. Onu görüyoruz. Öyle de olmak zorunda. Bu mücadele inşallah hukuka tam anlamıyla dönülünceye kadar devam edecektir, etmelidir.